İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Taban sınıfın intikamı. Gün geçmiyor ki olay üstüne olay yaşamayalım. Yanarak ölüyoruz, göçük altında ölüyoruz, selde ölüyoruz, depremde ölüyoruz, ölüyoruz da ölüyoruz. Aslında yaşarken de ölüyoruz. Belki de farkına varamadığımız en büyük ölümü ölü gibi yaşayarak bizler yaşıyoruz. Peki toplum buna ne diyor? Mesela Sırbistan'da bir tren garının çatısı çöküp on beş kişi ölünce herkes sokaklara çıkıp hak aradı, hak sordu. Bizde neden hak sormak yok? Hak aramayı bırakın, neredeyse yaşam hakkını bile vermeye razı insanlar görüyoruz. Benim canımdan onun canına ekle diye nice muhabbetler gördük. Hatta sosyal medyada ölenlerin zengin sınıfı olması dolayısıyla ölümü hak ettikleri zırvaları bile dolaştı. Neyse, yıl iki bin on dört, Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi ve sonrası. Gelir dağılımı öyle bir bozuldu, öyle bir bozuldu ki en zengin yüzde beşlik kesim neredeyse tüm pastayı yedi bitirdi. Bugün zenginlik alameti olarak gördüklerimiz bu yüzde beşlik kesim. Onlar öyle şişti, öyle şişti ki ülkedeki fiyat dengesi bile Avrupa ile yarışır oldu. Bir restoran yemeği olsun, bir giysi olsun, bir konut olsun Avrupa'dan bile pahalı hale geldi. Toplum zenginleşmedi ama zenginler bizi zenginleşmiş gibi fiyat ödemeye mahkum etti. Gelirimiz Bangladeş ama fiyatlarımız Avrupa. En düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L, en düşük asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Oysa en basit bir kira bile on beş yirmi bin liradan başlıyor. Dengesi bozulan sadece gelir dağılımı değil ki. Mesela iki bin dört ve sonrası hızlı kiracılık oranı artıyor. Evi olanlar bile kiracı olduğundan kiracılık oranı yüzde yirmi birlerden yüzde yirmi sekizlere doğru hızla yol aldı. Dengesi bozulan sadece gelir dağılımı ve kiracılık olsa. iki bin on dört sonrası ülkeden umut gitti. İnsanların geleceğe bakışı değişti. yüzde dokuz olan en karamsar yüzde yirmi altıya yükselirken yüzde kırk iki olan umutlular yüzde yirmi üçlere düştü. Benzer gelişme mutluluk düzeyinde de yaşanıyor. Mutluyum diyenler yüzde altmış altmış beş aralığından yüzde kırk kırk beş aralığına inmiş durumda. Kaybolan sadece umut ve mutluluk mu? Adalet gitti, liyakat gitti, kurumlar gitti ve geleceğe bakış çöküşüyle aile bitti. Kadın başına doğum oranı iki nokta on dokuzdan bir nokta elli bire düştü ve muhtemelen iki bin yirmi dört yılında bir nokta ellinin de altına gerilemiş olacak. Kaybettiklerimiz ve bozulan temel dengelerimizi saymakla bitiremeyiz. Peki bunca çöküşe rağmen neden iktidar gitmiyor? Ülke resmen çökerken iktidar saraylarına yeni saraylar, uçaklarına yeni uçaklar olabiliyorken itibardan tasarruf olmaz sözünü çok ama çok rahat kullanabiliyor ve toplum buna ses çıkarmıyor.
Kendisi evinde evladına kuru soğan yedirirken reisi yedirmeyiz felsefesiyle hayatını fakir fukara olarak sürdürebiliyor. Nedir bu reis tutkusu? Neden evlatlarının geleceğini bile reis uğruna feda edebiliyorlar? Elbette bunun çok sayıda nedeni var. Muhalefet üzerinden de nedenler sıralayabilirsiniz veya seçimlerde kandırılmışlık durumları. Ama bir gerçeği de bu nedenlerin arasına ekleyelim. Toplumun üç ana kesime ayırabiliriz. Taban sınıfı, orta sınıf, zengin sınıf. İşte o taban sınıf adeta intikam alıyor diyebiliriz. Toplumun sayısal ana kütlesi olan taban sınıf yılların intikamını alıyor. Birikmişliğin acısını çıkartıyor ama kendi geleceğini de yıkarak. Artık doktor bile dövebiliyoruz cümlesi tam da bunu ifade ediyor. Taban sınıfın kişilik bulma hali ve intikam alma hamleleri elbette seçimlerde görülmektedir. Ezilmişliği sandık üzerinden kurtarmaya çalışırken ülkesinin temel direklerini çökerttiğini göremiyor. Belki de görmek istemiyor. Çünkü acısı büyük ve kişilik yetmezliği realiteyi görmesini engelliyor.